Selam millet, MyRise'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyorum. İşte gerek staj olsun gerek tatil derken maalesef yani zaten hiç oynayamadım. Ve şimdi yeniden oynamaya başlamak istiyorum. Şimdi burada Xavier Woods var en son hikaye olarak. Bir de social medyada Zelina Vega'nın görevi var. Bir de Gabriel Slade'in var. Bu bizim Evolution'dan arkadaşımız. Ama Xavier Woods'un görevi ana görev. O yüzden eğer hani bunları yapmamı isterse yaparım. Olmadı ana görevden gideceğim. Bakalım ne diyecek. Derdi neymiş Xavier Woods?
What are you doing here?
Burada da ne yapıyorsun?
I'm here as a representative of the New Day, the longest tenured faction in WWE.
New Day'i burada temsil ediyorum falan filan.
Kind of like welcoming a new neighbor who just moved in. It's become our custom to welcome all new factions to WWE. There's even a gift basket coming for you and your Evolution friends. Full disclosure, Retribution broke up before we could give them theirs, so we repurposed some items.
Yani evet, biraz boş sıkıyor şu an.
Be sure to check the expiration date on those summer sausages.
Thanks, I guess. I'll let the other guys know you stopped by.
If you ever need any tips on how to stick together as long as the New Day has, just let me know.
Bu kadar uzun süre birlikte kaldığımızı nasıl öğrenmek istiyorsan sadece, sadece sorman yeterli diyor.
Faction longevity and continuity not only equal success in the ring, but also outside. Have you thought about branding opportunities?
We've mainly been focused on in-ring success. You know, winning championships.
Yani biz daha çok şampiyonluk kazanmaya odaklıyız.
Think bigger. Evolution branded suits, collared shirts, pleated pants, shiny shoes. Okay, <laughs> maybe your faction doesn't lend itself as well to merchandising, but maybe it's something as simple as being on the cover of the WWE 2K video game. New Day has that honor this year, but if you play your cards right, that could be Evolution for the next game.
Yani Xavier Woods o kadar boş sıkıyor ki şu an. Hani bize öğüt falan vermeye çalışıyor şu an.
Why is New Day on the cover of the game?
New Day niye oyunun şeyinde kapağında gidiyor?
Evolution has the Raw Tag Team Championships, and I'm Intercontinental Champion.
Evolution şampiyon diyor. Ve ben de kıtalar arası şampiyonuyum diyor.
You have nothing.
Sizde hiçbir şey yok diyor. Doğru, haklıyız yani.
New Day is a proven commodity. We've held tag team gold over 10 times, and we'll get those back soon enough.
İşte başardıklarını anlatıyor burada.
Maybe I'll even take your Intercontinental Championship, too.
Ha, benim şampiyonluğumu alacak bir de. Intercontinental şampiyonluğumu.
Would be a nice moment to feature in the game's New Day Showcase mode.
Ha, bir de New Day Showcase'e güzel bir anı olur diyor. Yani tehdit edeyim. Brush over.
Thanks for all the advice, but we're handling everything just fine on our own.
Aynen. Lütfen yeter bu kadar.
Okay, well, I <laughs> tried. Don't come crying to me in 6 months when your faction breaks up.
Ha, şeyin faction grubunuz dağıldığında gelip bana ağlama diyor.
T-Bar and Mace did that, and it was super awkward.
E ne oldu? Aa, bir diğerine mi tıklamam lazımmış ya?
Kind of like everything in that gift basket you...
See?
Ha, yine konuşuyoruz.
That's what I'm talking about. Rude.
Yeni konuşma bu. Ya gel ya.
If you thought that was rude, you have no idea what we're capable of.
Ne yapabileceğimi şey yapmadıktan sonra.
Again with the threats. I don't know why I try with you.
Tamam. O New Day fotoğraf çekiminde mi? Galiba.
That's it.
Ama arkadaki şarkıdan telif yersem kötü olur.
Perfect. That's gonna look great on the game cover.
O yüzden konuşmayı bırakmamam lazım şu an.
Nice.
Evet, şu an çok güzel kıvırtmalarını izliyoruz.
Day rocks. New.
Biz şuraya bir bassak ya şöyle bir şeyle, Evolution'la derken tek başıma mı geldim?
Day rocks. New. Day rocks.
Tek başıma. Hayır. Evolution'la bastık, güzel. Gerçi Randy yok. Oh, çok güzel.
You want to threaten us, huh? These are our titles.
Hı? Bunlar bizim kemerlerimiz.
This isn't a game.
Ha? Bizi tehdit edersiniz ha? Bu bir oyun değil dedik ve açık bir tehdidi gönderdik New Day'e karşı. Güzel, iyi oldu. Şey galiba. İki işte two out three match. Şey galiba hani üyelerin hepsi birbiriyle kapışacak. İki galibiyet alan tag team şampiyonlukları için fırsat kazanacak. Konuşmayı da unuttum. Uzun süre tabii video kaydetmeyince böyle oluyor işte. Neyse bakalım, konuşalım şunlarla. Ne istiyorlarmış?
You want to explain what the hell that was all about?
Bu neyle ilgili de açıkla bana bunu diyor. Yani boku New Day'e atabiliriz ya da böyle sağlam durabiliriz Randy'ye karşı. Neyse, biz New Day'e atalım. Bakalım.
New Day threatened us, so I didn't really have a choice.
Aynen, onlar bizi tehdit etti.
I had to show them what evolution is all about.
Aynen.
No, that's not how this works.
Seçim şansım yoktu. Onlara gösterdim Evolution'ın nasıl bir şey olduğunu.
How clear do I have to make this?
Bu böyle yürümez diyor.
I call the shots in Evolution. You might be the lock, but you're not the leader.
Yani lider değilsin diyor işte bize.
And Slade, you're not off the hook either.
Sen hiçbir seçim yapamazsın burada diyor.
You went along with his stupid plan.
Ben yaparım. Aptal bir planla ileride.
No, you're right.
I know I'm right. Have a mind of your own.
Gabriel Slade de tabi bizle birlikte takılıyor ama hep Randy'nin peşinde.
Stop being a follower. It's what's held you back your entire career.
Understood.
Understood.
All right, enough about that.
Bu kadar yeterli.
We need to focus on these singles matches before the situation gets any worse.
İşte tekli maçlarımıza odaklanmalıyız diyor. Yoksa daha kötüye gidebilir durum diyor.
It'll be me against Kofi. Gabe, you've got Big E.
Kofi'yi Randy alacakmış.
And Locke, you're up against Xavier Woods.
Biz de Xavier Woods'u.
Don't blow this.
Bunu batırma diyor.
Again.
Hayır, batırmam. Eğer maçı dışarıdan bir müdahale olmazsa batırmam. Bu arada inşallah mikrofondan iyi ses geliyordur. Hani ilk video kaydedişim. Hiçbir fikrim yok yani.
Falan filan. İşte. Ya tamam ya. İşte boş sıkıyorlar kendi aralarında. Ve New Day girişini yapıyor. Uzun zaman sonra maç oynayacağım. Bakayım. İnşallah unutmamışımdır. Bu arada Hard'a aldım. Normalde Legendary oynuyordum ama Hard'a aldım.
Time to feel the power.
Hani artık çok kolay gelirse
The power of a man.
yine Legendary'yi alırız. Ya da Legend miydi?
Take a good look at the new face of WWE.
Legendary şeyde FIFA'da herhalde. Karıştırdım.
It's The Lock.
Ve bu arada evet, şarkımı değiştirdim. Thuganomics çalıyor.
You think you're untouchable.
Ve girişimiz bu. Güzel. En son bunu yapmıştım ve üstümü değiştirmişim galiba.
And his opponent from Istanbul, Turkey, weighing in at 248 pounds, the WWE Intercontinental.
Geçen videoda çünkü böyle değildi. Tam bir Evolution giysisi yaptım kendime. Güzel. İnşallah bu şarkılardan telif yemem bu arada.
With the path to the World Tag Team titles hanging in the balance, the New Day's Xavier Woods will be giving the Intercontinental Champion everything he's got tonight.
Bu arada yorumcunun sesi az geliyor olabilir ya.
And it still might not be enough.
Ben bile duyamıyorum.
Woods will need Kofi or Big E to win one of their matches to earn the New Day a tag team title.
Çok güzel. Ha, yenmem gerekiyor zaten. Ama ben yeneceğim.
Is it me, or does The Lock seem to be in the thick of the action every week?
Batıran ben olmayacağım
You have to wonder if it'll eventually take a toll on the rookie superstar.
yani. Güzel bir neckbreaker.
Breaker, so smooth.
Bakalım burada nasıl bir hareketimiz varmış.
Double chicken wing, Tiger suplex.
Right in the back of the neck.
Güzel bir Tiger Suplex. Kafasını hemen daha sararttı zaten.
Into the corner.
Ah be.
This can't be good.
Oh, çok kötü dizi yedik.
Ah, chopping knee strike. Lights out. Carefully placed stomp to the arm.
Ah, kaçırdım reversal'ı derken reverse'ledim.
He's returning fire.
Gel bakalım Xavier.
Shoulder tackle.
Çok güzel bir shoulder block. Burada nasıl bir hareketimiz vardı? Unuttum.
Uranage!
Uranage. Güzel bir Uranage yaptık. Bunda ne yapıyoruz?
And I, oh, that hurt.
Güzel. Bray Wyatt'a da selamımızı çakalım. Vefat etti kendisi.
Uh-oh.
Güzel bir kafa. Ve çok çabuk da şey yaptı. Sersemledi. Derken
Delivering the suplex.
güzel.
This match's brutality starting to show on him.
Bu arada kolay geldi şu an hard. Hard bu kadar kolay mıydı?
They've definitely taken their lumps at this point. Their opponent is not messing around.
Aa, reverse diyemedim.
Set him up. Russian leg sweep.
Russian Legs. Ve hayır derken kaç git buradan.
No. Oh, just completely off target there. Brash decision-making there proved to be extremely detrimental.
Şu merdivenlere doğru atalım.
Can you recover from such an error? You have to wonder.
Hakem de sayıyor.
Now that's being one step ahead of your opponent.
Hadi git. 2. Şurada ben biraz bir taunt yapayım.
Oh, you can tell he's feeling it now.
Suck it. Hadi suck it gel bakalım.
This fight is pumping him up.
Bir finisher'a gider gibi geliyor bana.
And able to beat Woods to the punch.
Sinyatürü de.
Oh, Byron, you hear the sirens.
Here it is.
Air raid bomb.
Çok güzel. Hı. Tamam. Protoplex değil mi? Aynen.
Up and
Protoplex.
Flex.
is it enough for the Lock?
Bitti mi maç?
2.
Xavier Woods, ben senin yerinde olsam bir daha benimle konuşmazdım ha.
All in a nice work.
Yok ettim seni.
Here is your winner, Murphy.
Güzel.
Wrestle perhaps the perfect match.
Uzun zaman sonra dönüp ilk galibiyetimi aldım.
Never any doubt in this win.
Mutluyum.
An absolute statement by the victor here tonight.
Bakalım bizim diğer grup üyeleri ne yapacak acaba? Evet, bizim yenmemizin aksine Randy ile Gabriel Slade yenilmiş iki maçında. Çok güzel. Ve New Day'de tek team şampiyonluğu için şey kazanmıştı. Bakayım. Ha. Çok iyi yani. Bana batırma derken ikiniz nasıl yenilebildiniz? Hadi Gabriel Slade neyse de Randy. Yani yakışmadı. Bakalım ne diyecek.
Damn it! I had that match won.
Yani şey diyorlar, size karşı şanslılar da var. Bir de şey. Yani ben en azından ben batırmadım diyoruz. Hangisini desem, bunu mu desem? Ama bunu dersem yani çok böyle bencil. Çünkü takım. Yani hadi şanslılar.
They just got lucky against you guys. What I did against Xavier is a preview of how the tag title match will go.
Aynen. Ha, şey,
We'll beat them when it matters.
tag title maçı nasıl gideceğinin bir ön izlemesiydi Xavier'e yaptıklarım diyor.
Congratulations. You did your part in trying to get us out of a situation that you stupidly got us into to begin with. All over what? Some jealousy over a video game?
Yani Randy hala da bize giydiriyor.
We care about championships and Evolution. Get your priorities straight.
Hani cidden video game'ini mi, şey, oyunu mu
That is what I care about.
Okay, well, you're going to get a chance to prove it.
kıskandın falan.
I got word that it's going to be all three of us defending the championships against the New Day in a six-man tag.
3'e 3. Şampiyonluğu 3'e 3 maçta koruyacağız. Yani bunun olmasını, yani bunun olacağını şey yapmamıştım. Neler yapabileceğimi sana göstereceğim. Bunu diyeceğim.
I look forward to showing you what I'm capable of.
Aynen.
We will not lose.
Aynen öyle. Bakalım 3'e 3 zor bir maç olacaktır. Randy tek başına mı geliyor? Ha, üçümüz geliyoruz. Yani cidden Evolution'ı kurdurup bize bir Evolution girişi yapamadılar mı oyun ya?
The following contest is a six-man tag team match and is for the Raw Tag Team Championship.
Çok saçma. Neyse. Güzel girişimizi yaptık. Yani cidden şöyle bir Evolution girişi yapsalar da bize çok güzel olurdu bence. Ve sırada New Day'in girişi var. Hemen geçelim.
There you see what it's all about.
Şampiyonluk kemerleri ortada.
Tag team gold.
Bir an önce New Day'i tokatlamak istiyorum.
If you're a fan of high-octane sports Entertainment. It doesn't get any better than Evolution versus the New Day for the Raw.
Ha, maçı kazanmamız lazım.
Up and down into the fourplex.
Bitti mi maç? Bitti mi maç?
The title might change hands.
Hadi hızlı. 2 3. Güzel. Güzel. Kofi'yi çok iyi tuttum ringin içinde. Bu arada hard biraz kolay gibi geldi. Bir sonraki videoda değiştirebilirim ya da bir sonraki maçta bilmiyorum. Bakalım bu hikaye nereye gidecek. Ve böylece takım kemerlerini de korumuş olduk. Benim sayemde. Güzel.
Nice teamwork by these three to pick up the win.
Güzel de bir yani
You could just sense the intensity in the air throughout this.
Evolution'a güzel bir şey eklemeleri kötü olmuş. Hani giriş, kutlama eklememeleri kötü olmuş. Bitti. Bu kadar mıydı ya? Hikaye çok kısaymış. MVP var burada şimdi. Ve burada Zelina Vega var. Shawn Michaels ne diyor bakalım. Yani Randy ile iyi misiniz diyor. Yani böyle şeyler olabilir diyor. Ona güven diyor ve sürece de güven diyor hani. Shawn Michaels yine güzel bir şey yapmış. Şey bu. Hı. Yani işte, yani geleyim mi Randy ile aran kötüymüş falan dedi. Bizde yok, gerek yok dedi. Burada da aynen burada da şey yapmışız. Koruduk kemerimizi. Aha. Gerçek Evolution'ın da şeyleri şey atıyor. Ne o? Mesaj atıyor. Chosen ne diyor? Ya bu Chosen'ı ben bu Chosen'ı dövmüştüm galiba ya. Şimdi bayağı da zaman geçtiği için üstünden. Hatırlamıyorum. Neyse güzel. Şimdi ya videoyu burada keseyim ben. Devam edersem eklerim ya da burada biter video. Her şekilde izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uzun bir aradan sonra geri döndüm. Hızlı bir şekilde videoları yetiştirmeye çalışacağım ve MyRise'da erkeği bitirdikten sonra kadına da geçmeyi düşünüyorum. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.